Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımı arayacağım. Biliyorsunuz ki bugünlerde korona var. Sizler de evlerinizde kalın. Hadi o zaman arayalım. Şu anda bu annesinin telefonu zaten. Şu benim en son TikTok videom. İzleteyim hemen. Evet arkadaşlar. Sizler benim TikTok'umu takip etmeyi unutmayın. Şimdi arıyorum. Gördüğünüz gibi arıyoruz.
Peki merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim canım.
<laughs> Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Şu anda YouTube çekimindesin.
Söyle, ne oldu?
Ünlüsün.
Ne? İlk defa bir video.
Yani şu anda YouTube çekimindesin. Göstereyim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar bana abone olun.
Öykü'ye abone olmayı unutmayın.
<laughs> Sağ ol canım. Sana da bir gün YouTube kanalı açarız. Sana da abone olurlar.
Yok yok, ben YouTube kanalı istemiyorum.
TikTok istiyor musun?
Yani seninle birlikte belki çekeriz.
Yani ama YouTube'u da beraber challenge'lar çekeriz.
Aynen, seninle böyle marketten alışveriş yapıp. Değil mi?
Zaten benim yakın bir zamanda telefonum olacak. Bana telefon alınacak. Gördüğünüz gibi zaten bu şu anda bizim bakıcımızın telefonu. Benim annem işe gidiyor zaten. Hemşire. Babam da işte olduğuna göre. Bakıcım. Gördüğünüz gibi göstereyim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Sağ canım. Sağ canım. Sağ canım. Hadi o zaman ben
Öykücüğüm, videonun karşısında ne yapıyorsun?
seni arama videosu çekiyorum.
<laughs> İnşallah belki bir gün oraya gerçek gelirim arkadaşlar ve gerçek video çekeriz. Değil mi?
Yani belki beraber zaten benim telefonum olacak yakında. Aynı videolarım tekrardan çıkacak. Ama şu anda korona günleri de olduğu için bildiğiniz üzere çıkamıyoruz ve bana da telefon alamıyoruz. Ve ben şu anda tabletle çekiyorum.
Neyse o zaman ben şimdi videoyu bitireyim. Arkadaşlara son bir isteğim var mı?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu korona zamanında dışarıya çıkamıyoruz. Lütfen siz de dışarıya çıkıp kendinizi tehlikeye atmayın. Hoşçakalın.
Hadi o zaman hoşça kal Şükran. Kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay.
Kapattım gördüğünüz gibi. Lütfen Şükran'ın da söylediği gibi, arkadaşımın da söylediği gibi benim kanalıma abone olup TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Yakında bana bir tane telefon alınacak. Hoşçakalın. Yakında birazdan Şükran'la mesajlaşma videosu da gelecek. Bay bay. Sizi çok seviyorum.